Selamlar, ben ReneXuss, burası ise Spike Analiz. İlk videoda ülkemizdeki e-spor adına atılmış doğru adımları ve gelişimi anlattım. Şimdi ise madalyonun diğer yüzüne bakalım. Yani gelişimimizi etkileyen faktörlere.
Öncelikle yapısal eksiklerle başlayalım. Türkiye'de hala tam anlamıyla işleyen bir e-spor ekosistemi kurulabilmiş değil. Türkiye Espor Federasyonu TESFED bu alanda çalışmalar yapsa da maalesef yeterli olmuyor. Profesyonel liglerin sürdürülebilirliği tartışmalı. Takımların mali gücü zayıf, oyuncuların sözleşme güvenliği belirsiz, kulüp yapıları ise çoğunlukla amatör seviyede. Bootcamp'ler yani profesyonel antrenman merkezleri, e-spor arenaları gibi fiziksel altyapıların sayısı ve yaygınlığı henüz istenilen seviyede değil. Yatırımcı desteği hala çok sınırlı. Büyük markalar küresel turnuvalarda milyon dolarlar harcarken Türkiye'deki kulüpler sponsorluk bulmakta zorlanıyor. Birçok genç oyuncu potansiyeline rağmen yeterli destek göremiyor. Oysa ki bizim çocuklarımız Avrupa'nın en büyük sahnelerinde rahatlıkla boy gösterebilir ve gösteriyorlar da. Tabii bir de geleneksel spor kulüplerimizin yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi köklü kulüplerin e-spora verdiği önem maalesef çok düşük. Türkiye'de tek önem gösterilip milyonlarca dolar harcayıp yine en başarısız olduğumuz sporlardan birinin futbol olması da sadece e-sporun değil, diğer branşların gelişememesinin nedenlerinden.
Toplumsal algıda başka bir büyük problem. Hala oyun oynayarak para mı kazanılır gibi cümlelerle karşılaşan bir gençlik var.
E-spor kariyeri yapmak isteyen biri ailesinden destek alamadığı gibi çoğu zaman çevresi tarafından da küçümseniyor. Bu durum gençlerin e-sporu kariyer olarak seçmesinin önünde engel teşkil ediyor. Oysa dünya bu algının çoktan ötesine geçti bile. Bunların yanında medya desteği zayıf. Geleneksel medya e-sporu çoğunlukla görmezden geliyor. Dijital platformlarda ise yapılan işler genellikle bireysel çabalarla yürütülüyor. Twitch, Kick, YouTube gibi yayın kanalları üzerinden yayınlanan maçlar tek teselli. Ayrıca yerli turnuvaların yeterince görünür olmaması, oyuncuların hikayelerinin anlatılamaması da sektörün büyümesini engelliyor.
Ve çoğu Türk gencinin en çok yakındığı sorunlardan biri altyapı eksikliği.
Özellikle bazı bölgelerde internet hızının ve ping değerlerinin uluslararası standartların altında kalması oyuncuların antrenman ve rekabet koşullarını olumsuz etkiliyor. Online turnuvalarda dezavantaj yaratabiliyor. Ayrıca koç, analist, menajer, spor psikoloğu gibi profesyonel destek rollerinde yetişmiş insan kaynağı eksiğimiz var. Türkiye'de e-spor eğitimine dair girişimler olsa da bunlar hala yetersiz. Üniversite ligleri gelişiyor ancak liselere kadar yaygın bir sistem yok. Oysa erken yaşta keşfedilen ve yönlendirilen yetenekler ülkeye uluslararası başarılar getirebilir. Şu an halihazırda Valorant Birlik Ligi'nin finaline kalan son üç takımın yaş ortalaması on sekiz nokta iki.
Avrupa'daki diğer liglerin yaş ortalamasına baktığımızda bu inanılmaz bir veri.
Tüm bunların yanında ekonomik zorlukları da atlamamak gerekiyor. Yüksek döviz kurları, takımlar ve oyuncular için gerekli olan yüksek performanslı bilgisayar donanımlarının maliyetini oldukça arttırıyor. Bu durum hem bireysel oyuncuların sektöre girişini zorlaştırıyor hem de takımların bütçelerini kısıtlıyor. Özellikle düşük gelirli ailelerden gelen yetenekli oyuncular pahalı ekipmanlara ulaşamadığı için e-spor kariyerine başlamadan vazgeçiyor.
Donanım eksikliği çoğu zaman yeteneksizim sanrısını da birlikte getiriyor.
Oysa birçok oyuncu daha iyi şartlarda çok daha iyi performanslar gösterebilir. Bu yüzden ekipman konusu yalnızca teknik değil, psikolojik bir bariyer. Peki ne yapılmalı diye sorarsanız, aslında sorunlarımızı anlatırken bir yandan da cevapları kafanızın içinde canlanmıştır. Üzerinden kısaca geçmek gerekirse, kurumsal yapılar ve hukuki güvence sağlanmalı. E-spor Federasyonu ve devlet destekleri etkinleştirilmeli. E-spor kariyer planlaması ve danışmanlık hizmeti yaygınlaştırılmalı. Yerel turnuvalar ve bölgesel ligler desteklenmeli. Eğitim ve altyapı kesinlikle geliştirilmeli. Medya ve yayın platformları e-sporu daha fazla ciddiye almalı. Markalar, sponsorlar daha cesur adımlar atmalı. Genç kitleye hitap eden yayıncıların sorumluluk bilinci artmalı. Mobil oyunlar gerçek e-spor olarak ciddiye alınmalı. Ekipman eksikliği yeteneği asla gölgelememeli. Kadın e-sporcularımıza fırsat eşitliği sağlanmalı.
Sorun çok fazla ama çözüm imkansız değil.
Doğru adımlar atılırsa Türkiye e-sporda çok güçlü olabilir. Tüm bu karanlık tablonun içinde bir ışık da var. Bu ülkenin e-sporcuları azim ve yetenekle fark yaratıyor. Uluslararası arenalarda başarı gösteren bireysel oyuncularımız tüm zorluklara rağmen ayakta durmayı başarıyor. Bu da gösteriyor ki sorun sistemde, yetenekte değil. Zorluklar olsa da Türkiye'deki e-spor ateşi sönmeyecek. Doğru stratejiler ve ortak çabayla bu potansiyel zirveye taşınacaktır. Eksiklerimizi görmezden gelirsek bu hikayenin kahramanı olamayız. E-sporun yükselişi bizim hazırlığımızla doğru orantılı.
Gençlerimiz hazır, yetenekli ve tutkulu. Şimdi ise onlara sahne kurmakta, ışıkları açmakta.